Merhabalar.
Merhabalar, Sina Nur Moda Nurşen Kabacık ben. İzmir firması olarak, Sina Nur Moda olarak Karabük'te bir festival düzenledik. Çok da güzel karşıladı bizi Karabüklüler. Çok teşekkür ediyoruz bu kalabalık ve yoğunluk için. Gelen herkesin ayağına sağlık. Tesettürlü hanımlara hitap ediyoruz. Yüzlerce ürünümüz mevcut ve stoklarımız her gün yenileniyor. Her gün yeni ürün çıkarıyoruz. Hanımlar festival bitene kadar her gün gelip yeni ürünlerimizi görebilirler.
Ne kadar sürecek?
Ne kadar sürecek? Pazartesi gününe kadar buradayız.
Pazartesi gününe kadar mı? Peki fiyat aralıklarınız bayağı düşük.
Fiyatlarımız çok uygun. Evet, uygun fiyatla hizmet veriyoruz müşterilerimize ve marka ürünlerle Puane'nin, My City'nin, aklıma gelebilen şu anda çok fazla Kamelya'nın, Eylül'ün çok fazla ürün var elimizde. Seçenek çok fazla. Hem uygun grup hem kaliteli grup. Yani her kesime hitap edebilecek tarzda ürün var elimizde.
Tamamen yerli ve milli, bizim kendi üretimimiz değil mi?
Evet, tabii ki. Tabii ki. Hepsi Türk malı.
Tamam. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.